Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz?
Uzun zaman sonra Çavuşoğlu sessizliğini bozdu.
Şimdi kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? O bir. İkincisi, neden o bölgelerden çekil Türkiye diyorsunuz?
Haddini aşan İsveç Dışişleri Bakanı'nın yüzüne ayarı verdi.
We urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Call on diyebilirsiniz. Tamam. Ama ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz?
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde ile bir araya geldi. Bakan Çavuşoğlu, siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç ya da Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi dedi.
Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? Biz her e, toplantıda, Soçi toplantılarında, Astana formatı toplantılarında, Cenevre'de ortaya çıkan tüm metinlerde, İdlib'le ilgili metinlerde <clears throat> bir şeyi vurguluyoruz ilk paragraf olarak. Suriye'nin sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğü. Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen P K K'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyorsunuz. Uluslararası hukukta bu var mı? Peki İdlib'den de çekil diyor musunuz Türkiye'ye? Veya DAEŞ'ten temizlediğimiz bölgelerden çekil diyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü İdlib'den çekilsek üç milyon daha mülteci Türkiye'ye gelecek, oradan da Avrupa ülkelerine gidecek. Nereden çekilmemiz lazım? P K K'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'ye çekilmesi lazım. Yani şimdi kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? O bir. İkincisi, neden o bölgelerden çekil Türkiye diyorsunuz?
Dışişleri Bakanlığı'nda gerçekleşen buluşma sonrasında ortak bir basın açıklaması düzenlendi. Ortak düzenlenen basın açıklamasında konuşan Bakan Çavuşoğlu, İsveç'in AGİT dönem başkanlığı ve faaliyetlerini destekleyeceklerini vurgulayarak, bugün Avrupa Birliği'nin genişleme dahil birçok noktada karar alması gerekiyor ve bu konuda da zorlandığını görüyoruz. Türkiye A B üyelik sürecinde eğer A B bizimle dürüst bir şekilde müzakere etmek istiyorsa tüm kriterleri yerine getirmeye hazırdır, dedi.
Bakan Çavuşoğlu, görüşmede Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarını da ele aldıklarını belirterek, ateşkesten sonra da Ermenistan sivillere saldırmaya devam etti. Minsk eş başkanlarının bu sorunu çözmek için somut adım atmadıklarını söyledik. Artık adımlar atmamız gerekiyor. Bu sorunun çözümünün tek yolunun Ermenistan'ın Azerbaycan'ın topraklarından çekilmesi olduğunu söyledik. Elbette çözümden yanayız. Ama her şartta Azerbaycan'ın sonuna kadar devlet olarak da millet olarak da yanındayız. Uluslararası toplumun ateşkes çağrılarını makul karşılıyoruz. Buna ilaveten Ermenistan'a da Azerbaycan'ın topraklarından çekil diye çağrı olursa o zaman uluslararası toplumun gerçekten bu sorunu çözme arzusunu görebiliriz. Ama bu çağrı maalesef yapılmıyor diye konuştu.
Peki Kıbrıs Türklerinin haklarından niye bahsetmiyorsunuz? İsveç olarak, İskandinav ülkeleri olarak hep uluslararası hukuktan, insan haklarından bahsediyorsunuz, haktan, hukuktan bahsediyorsunuz ki biz göreceli olarak İskandinav ülkelerini İsveç dahil örnek gösteriyoruz. Peki Kıbrıs Türklerin hakları ne olacak? Hidrokarbon kaynakları üzerinde onların hakkı yok mu? Neden e, hakça paylaşıma vurgu yapmıyorsunuz? Bunu yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Neden? Siz de vurguladınız. Avrupa Birliği içinde dayanışma anlayışından dolayı. Şimdi dayanışma doğru olan bir yerde güzel, faydalı. Ama haksız olan yerde dayanışma insanın kör eder. Avrupa Birliği'ni de kör eder ve de adaletten uzaklaştırır. Yani haksız yerde dayanışma içinde olmayalım. Yani ne olursa olsun Rum kesimi ve Yunanistan'ın her yaptığı veya her talebi haklıdır anlayışı doğru değil. Ayrıca e, Yunanistan insan hakları konusunda, göçmenler konusunda e, hassassınız, bize de teşekkür ettiniz. Peki Yunanistan sınırda ve Ege Denizi'nde bu kadar Suriyeli göçmeni ya da göçmenleri ayrım yapmaksızın öldürürken, botlarını batırırken, geri iterken niye bir kere olsun Yunanistan'ı eleştirmiyorsunuz? Madem bu kadar hassassınız insan hakları konusunda. Onlar insan değil mi? Neden? Çünkü Yunanistan Avrupa'ya göçmen gelmesini engelliyor. Neden? Yunanistan çünkü A B üyesi, dayanışma ruhu var, o yüzden eleştiremeyiz. Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da Kürt kadını. Onlar da eli öpülesi Kürt anneler. Siz de bir annesiniz. Neden hep Kürt deyince P K K'lıları, Y P G'leri efendim bu listeye girmedi, S D G veya onları destekliyorsunuz? Diğer Kürtlerin ne günahı var? Onlar haksızlığa uğruyor. Onlara da destek verelim. Onları da dinleyelim. Görün, anlatsın size P K K nasıl bir terör örgütü.
Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki gerilimde yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Azerbaycan ordusu, Ermenistan ordusunun ateşkese rağmen gece boyunca düzenlediği saldırıları önledi. Ermenistan'a ait İHA'lar, topçu bataryaları ve benzeri askeri mühimmatlar etkisiz hale getirilirken çok sayıda Ermeni askeri de öldürüldü. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'da akredite olan yabancı diplomatlarla görüşerek Dağlık Karabağ'la ilgili değerlendirmelerde bulundu. Paşinyan, Türkiye çatışmalara katılmaya hazır olduğunu göstermeseydi bu savaş başlamazdı ve sonuçta Türkiye'de savaşın içine tamamıyla çekilmemiş olurdu. Bu açıkça ortada. Hepinizin dikkatini çatışmaların Türk-Azerbaycan ortak askeri tatbikatlarının devamı olarak başladığına dikkat çekmek istiyorum. Olup bitenler Türkiye'nin Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta, Yunanistan'la ilişkilerinde, Kıbrıs'ta ilişkilerindeki politikası bağlamında değerlendirilmelidir. Ve bu kesinlikle Türk İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmayı amaçlayan bir politika dedi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan güçlerinin kaybettikleri mevzileri yeniden işgal etmek için gece Ağdere, Ağdam, Fuzuli ve Hadrut yönünde küçük gruplar halinde saldırı düzenlendiği bildirildi. Açıklamada Azerbaycan ordusunun saldırıları önlediği, Ermenistan ordusuna ait üç Grad füze sistemi, bir Tom M iki K M uçaksavar sistemi, bir Z S U yirmi üç dört Şilka Kunda motorlu uçaksavar, iki adet B M P iki zırhlı piyade aracı, üç Giantsit B obüsü, bir K S on dokuz uçaksavar topu, bir D yirmi obüsü, üç İHA ve birkaç personel aracının imha edildiği, çok sayıda askerin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Ermenistan ordusu, beşinci Muhrip Alayı'nın ön hattaki personelinin etkisiz hale getirildiği de aktarılan açıklamada. birinci Motorize Piyade Alayı'nın bir bölüğünün pusuya düşürüldüğü, hareket eden araçlarının imha edildiği kaydedildi. Açıklamada, Askeran yönünde hareket eden dördüncü Motorize Piyade Alayı'nın araçlarından oluşan bir konvoyunda vurulduğu ve Ermenistan'ın Sisian bölgesinden işgal altındaki Azerbaycan topraklarına hareket eden bir grup gönüllünün Azerbaycan ordusunca etkisiz hale getirildiği vurgulandı. Direnci kırılan Ermenistan güçleri arasında toplu firarların gözlemlendiği belirtilen açıklamada, insani ateşkese uyan Azerbaycan ordusununsa tüm cephe boyunca avantajlı durumda olduğu aktarıldı.